Merhaba sevgili İkizler burçları ve astroloji meraklıları. Bugün, 3 Eylül 2024 tarihi itibarıyla İkizler Burcu için kapsamlı bir analiz yapacağız. Bu videoda, gezegenlerin bu dönemde İkizler Burcu'na olan etkilerini, aşk hayatınızdaki gelişmeleri, kariyerinizdeki önemli adımları ve sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gereken noktaları ele alacağız. Her biri özenle araştırılmış ve özgün yorumlar sunacağız. Videomuz oldukça kapsamlı olacak, bu yüzden rahatlayın ve keyfini çıkarın. Ancak başlamadan önce, bu tür detaylı astroloji analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün, İkizler Burcu üzerinde Merkür, Jüpiter ve Mars gezegenlerinin etkisi yoğun şekilde hissediliyor. Merkür, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni olarak zihinsel faaliyetlerinizi ve iletişim yeteneklerinizi güçlendiriyor. Jüpiter, genişleme ve fırsatlar getirirken, Mars size cesaret ve enerji sağlıyor. Bu gezegensel kombinasyon, bugün iletişimde ve zihinsel faaliyetlerde büyük başarılar elde edebileceğinizi gösteriyor. Jüpiter'in fırsat getiren enerjisiyle yeni kapılar açılabilir ve Mars'ın enerjisiyle bu fırsatları değerlendirmeniz kolaylaşabilir. Kadınlar için aşk ve ilişkiler. Bugün, İkizler Burcu kadınlarının aşk hayatında canlı ve dinamik bir enerji hakim olacak. Merkür'ün etkisiyle, partnerinizle olan iletişiminiz hiç olmadığı kadar akıcı ve anlaşılır olabilir. Bu dönemde, ilişkinizde açık ve dürüst konuşmalar yapmak, partnerinizle aranızdaki bağları daha da güçlendirecektir. Eğer bekar bir ikizler kadınıysanız, bugün sosyal çevrenizde daha fazla dikkat çekeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Jüpiter'in genişleyen enerjisi, sizi yeni insanlarla tanışmaya ve olası bir romantik ilişkiye adım atmaya teşvik edebilir. Ancak, bu yeni ilişkiye başlamadan önce karşınızdaki kişiyle zihinsel uyumunuzu da değerlendirmeniz önemli olacaktır. Mevcut bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinizle birlikte uzun vadeli planlar yapmak için ideal bir gün olabilir. İletişimdeki akıcılık ve karşılıklı anlayış, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtmanıza yardımcı olabilir. Bu süreçte, partnerinizle birlikte ortak hedefler belirlemek ve bu hedeflere yönelik adımlar atmak ilişkinizi daha da kuvvetlendirebilir. İlişkide dengeyi korumak için, partnerinizle birlikte keyifli aktiviteler planlayabilirsiniz. Bu aktiviteler, ilişkinize taze bir enerji getirecek ve aranızdaki bağı güçlendirecektir. Kariyer ve finans. Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki etkisiyle, kariyerinizde iletişim ve zihinsel becerileriniz ön planda olacak. Bugün, iş hayatınızda önemli kararlar alabilir ve bu kararları başarıyla uygulayabilirsiniz. Özellikle projelerinizi detaylı bir şekilde planlayarak, uzun vadeli başarılar elde edebilirsiniz.
Jüpiter'in genişleyen enerjisi, kariyerinizde yeni fırsatların kapınızı çalabileceğini gösteriyor. Bu fırsatları değerlendirmek için stratejik düşünmeli ve bu süreçte riskleri göz önünde bulundurmalısınız. Jüpiter'in enerjisi, sizi cesur adımlar atmaya teşvik ederken, Merkür'ün etkisiyle bu adımları mantıklı bir çerçevede atmak önemlidir. Finansal olarak, bugün bütçenizi dikkatli bir şekilde yönetmeniz gerekebilir. Jüpiter'in etkisi, mali durumunuzda büyüme potansiyeli sunarken, bu fırsatları değerlendirirken dikkatli olmanız önemlidir. Finansal planlarınızı yaparken, hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirerek hareket etmelisiniz. Yatırım yapmayı planlıyorsanız, bugün bu konuda dikkatli olmalı ve aceleci kararlar almaktan kaçınmalısınız. Merkür'ün analitik enerjisini kullanarak, yatırımlarınızı dikkatlice değerlendirip uzun vadeli kazançlar elde etmeye odaklanmalısınız. Sağlık ve zindelik. Bugün, Mars'ın İkizler Burcu'ndaki etkisiyle fiziksel enerjiniz yüksek olacak. Bu enerjiyi, sağlığınızı desteklemek için kullanabilirsiniz. Düzenli egzersiz yapmak ve açık havada vakit geçirmek, hem bedeninizi hem de zihninizi canlandıracaktır. Merkür'ün etkisi, zihinsel sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Yoğun zihinsel aktiviteler içinde olabileceğiniz bir dönemde, zihninizi dinlendirecek aktiviteler yapmak önemlidir. Meditasyon, yoga gibi zihinsel ve fiziksel dengeyi sağlayacak pratikler, bu süreçte size iyi gelecektir. Beslenme düzeninize dikkat etmek, genel sağlığınızı desteklemek açısından önemli olacak. Jüpiter'in genişletici etkisi, beslenme alışkanlıklarınızda dengeyi bulmanızı zorlaştırabilir. Bu yüzden, dengeli ve sağlıklı bir diyetle bedeninizi beslemeye özen göstermelisiniz. Bugün ayrıca, ruhsal sağlığınıza odaklanmak için zaman ayırmanız faydalı olacaktır. Mars'ın enerjisi, fiziksel aktivitelerle stresinizi atmanıza yardımcı olabilirken, zihinsel rahatlama için meditasyon veya nefes egzersizleri yapmak, içsel huzurunuzu artıracaktır. Erkekler için aşk ve ilişkiler. İkizler Burcu erkekleri için bugün, aşk hayatında hareketli ve enerjik bir gün olabilir. Merkür'ün etkisiyle, partnerinizle olan iletişiminiz güçlenecek ve ilişkinizdeki anlayış derinleşecektir. Bu dönemde, partnerinizle açık ve net bir şekilde iletişim kurmak, ilişkinizi daha da sağlamlaştıracaktır. Bekar ikizler erkekleri için, Jüpiter'in genişleten enerjisi, yeni bir ilişkiye başlama olasılığını artırıyor. Sosyal çevrenizde dikkat çeken bir duruş sergileyebilir ve potansiyel bir partnerle tanışabilirsiniz. Ancak, bu yeni ilişkiye başlamadan önce, karşınızdaki kişiyle zihinsel uyumunuzu değerlendirmeniz önemlidir. Mevcut bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinizle birlikte geleceğe dair planlar yapmak için ideal bir zaman olabilir. Merkür'ün etkisi, ilişkinizdeki iletişimi güçlendirirken, Jüpiter'in etkisi, geleceğe dair umutlu ve pozitif bir bakış açısı sunuyor.
Bu süreçte, birlikte hedefler belirlemek ve bu hedeflere doğru adım atmak, ilişkinizi daha da güçlendirebilir. İlişkide dengeyi sağlamak ve birlikte keyifli zaman geçirmek için sosyal aktiviteler planlayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte eğlenceli ve yaratıcı etkinliklere katılmak, ilişkinize taze bir enerji katacaktır. Kariyer ve iş hayatı. Merkür'ün etkisi, İkizler Burcu erkeklerinin bugün iş hayatında iletişim becerilerini ön plana çıkaracak. Bu süreçte, projelerinizde başarılı olmak için detaylara dikkat etmeli ve mantıklı kararlar almalısınız. Merkür'ün analitik enerjisi, iş hayatınızda stratejik düşünmeyi kolaylaştıracaktır. Jüpiter'in genişleyen enerjisi, kariyerinizde yeni fırsatların doğabileceğini gösteriyor. Bu fırsatları değerlendirmek için dikkatli olmalı ve riskleri göz önünde bulundurmalısınız. Jüpiter'in etkisi, sizi büyük hedeflere yönlendirebilir. Ancak bu hedeflere ulaşmak için sabırlı olmanız gerekecek. Finansal olarak, bugün bütçenizi dikkatlice yönetmeniz önemlidir. Jüpiter'in büyüme potansiyeli sunan enerjisi, mali durumunuzu iyileştirmek için fırsatlar getirebilir. Ancak, bu fırsatları değerlendirirken mantıklı ve stratejik adımlar atmalısınız. Yatırımlar konusunda, aceleci kararlar vermekten kaçının. Merkür'ün analitik etkisini kullanarak, yatırımlarınızı dikkatlice değerlendirin ve uzun vadeli kazançlara odaklanın. Bu süreçte, finansal planlarınızı yaparken hem kısa hem de uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmelisiniz. Sağlık ve zindelik. Bugün, Mars'ın İkizler Burcu'ndaki etkisi, fiziksel enerjinizi artıracak. Bu enerjiyi, sağlığınızı desteklemek için kullanabilirsiniz. Düzenli egzersiz yapmak, bedeninizi canlandıracak ve genel sağlığınızı iyileştirecektir. Merkür'ün zihinsel sağlığınıza odaklanmanızı teşvik eden enerjisiyle, zihinsel dinlenmeye de önem vermelisiniz. Yoğun zihinsel aktivitelerle geçen bir günün ardından, zihninizi dinlendirecek aktiviteler yapmak size iyi gelecektir. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, hem zihinsel hem de fiziksel dengeyi sağlayacaktır. Beslenme düzeninize dikkat etmek, bugün önem kazanacak. Jüpiter'in genişletici etkisi, beslenme alışkanlıklarınızda dengeyi bulmanızı zorlaştırabilir. Bu nedenle, sağlıklı ve dengeli beslenme alışkanlıklarını sürdürmek, bedeninizi güçlendirecektir. Bugün ayrıca, ruhsal sağlığınıza da odaklanmalısınız. Mars'ın enerjisi, fiziksel aktivitelerle stresinizi atmanıza yardımcı olurken, zihinsel rahatlama için meditasyon veya nefes egzersizleri yapmak, içsel huzurunuzu artıracaktır. Bugün, İkizler Burcu için gezegenlerin etkilerini derinlemesine inceledik ve aşk hayatınızdan kariyerinize, sağlığınızdan finansal durumunuza kadar birçok konuyu ele aldık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve astrolojinin enerjisiyle dolu bir gün geçirin.